Yapma, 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 yapma.
Şimdi Sayın Biden.
İsrail! Gidiyorsun İsrail. İsrail bitti.
Sayın Biden.
Oh my Oh my God.
İsrail bitiyor.
Oh my God.
Bu adam kalemi kırıl.
İsrail bitiyor.
Bu adam kalemi kırdı İsrail bitti.
İsrail bitecek.
Yapma, yapma.
Yapma dünya starım.
İsrail bitiyor.
Masonlar bitecek.
Starım sakin ol starım.
Yapma.
İsrail bitiyor.
Yapma, yazık.
Ve eğer onu destekleyen kim olursa o da bitecek. Bak dünyada kim olursa, bu dünyada kim İsrail'e silah yollarsa, arkasında durursa onlar da bitecek.
Yapma.
Buradan söylüyorum.
Sayın Biden.
Sayın starım
Sayın Biden İsrail'e.
İsrail sana ne yaptı?
sizi
İsrail sana ne yaptı?
Bitiyorsunuz böyle, bitiyorsunuz.
Sayın
Sayın Starım.
Tamam.
starım sizi sükunete davet ediyorum.
Ajdar'ın parasını çalmak için hepinize göstereceğim.
Yeme. Yeme.
Hepinize göstereceğim.
Yeme o kağıdı yeme.
Sen biteceksin Thomas.
Yeme.
Sen de biteceksin.
Sayın Starım.
Tamam.
Sayın starım sizi sakin olmaya davet ediyorum dünya starım lütfen.
Sayın.
Bitecek Sayın Joe Biden. Bana İsrail'i savunmaması onları savun.
Şimdi Sayın Starım, Joe Biden bundan 2 gün önce İsrail'e uçak gemisi gönderdi.
Yapma.
Onu neden Amerika'da tartışmıyorlar?
Yapma.
Gazze'de ölen çocuklar da Müslüman çocuklar.
Biteceksin. Sen geliyorsun ikide bir kelini sikeyim değil mi? Ben de İsrail'in haritasını sikeyim. İsrail'in bayrağını sikeyim. İsrail'in askerini sikeyim.
Yapma, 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 yapma,
İsrail'in dinini sikeyim. İsrail'in insanını sikeyim. İsrail'in toprağını sikeyim. İsrail'in Thomas'ını sikeyim.
yapma. Yapma.
İsrail'in Thomas'ını sikeyim. İsrail'in Thomas'ını sikeyim. İsrail'in Thomas Musk'ını sikeyim.
Yapma.
İsrail'in Thomas Musk'ını sikeyim. İsrail'in Thomas Musk'ını sikeyim. Tamam. Orospu çocuğu Thomas Musk.
Yapma, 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 yapma.